Onlara değinmeden başka konular açıkladı. Bu konulara benim açıklık getirmem lazım efendim.
Sayın YILMAZ, şöyle, siz konuşmanızı yaptınız, Sayın Bakan da o ille ilgili yaptıklarını anlattı.
Yanıt vermiştir efendim. Ama
Ama Sayın Başkan, gündem dışı konuşmaya cevaben yaptığı için.
ve benim ismimi kullanarak ifade ettim.
Buyurun, buyurun Sayın YILMAZ, 2 dakika söz.
Evet, buradan pek çok konuyu dile getirdik ama Sayın Bakan bizim 5 dakikalık konuşmamıza tam 20 dakikada cevap verdi ama sormuş olduğum çiftçilere hiç bahsetmedi, besiciden hiç bahsetmedi. Talebimiz olan ve ihtiyaç olan duble yollardan ve hilkat garibesi gibi duran havuzdan hiç bahsetmedi. Atıl kapasitede duran kamu kurum ve kuruluşlarından hiç bahsetmedi ve birilerine peşkeş çekilen SEKA'dan ve modernizasyon çalışmasını aciliyet arz eden alkoletten hiç bahsetmedi. Tabii biz sorumlu ve seviyeli bir siyaset anlayışımız gereği iyi yapılan şeyleri takdir ederken eksik olanları da yanlış olanları da bu milletin kürsüsünden milletimiz adına dile getirmek boynumuzun borcudur. Tabii hiçbir şey yapılmadı demiyoruz. Her bazı şeyler eksik olanları buradan hatırlatacağız. Sayın Bakanım, saygıdeğer milletvekillerimiz, şehrimizin merkezinde kalan ve çok ciddi hava kirliliğine sebep olan eski teknolojiyle işletilen çimento fabrikası bir an önce şehir dışına çıkartılmalıdır Sayın Bakanım. Diğer taraftan yine şehir merkezinde kalan ve kentin estetiğini bozan, hantal bir yapıya kavuşmuş olan eski teknolojiyle çalışan beton traves fabrikası da bir an evvel şehir dışına çıkartılmalıdır, nakledilmelidir. Bunların müjdesini bekliyoruz. İlimize birçok yere yeni taş ocağı ruhsatları veriyorsunuz. Çevreyi ve doğayı geri dönüşü mümkün olmayan, telafisi mümkün olmayan şey olmayacak şekilde tahrip ediyorsunuz. Ve insanları rahatsız ediyorsunuz. Güvenlik güçleriyle halkımızı zaman zaman karşı karşıya getiriyorsunuz. Tabii asıl sorun işsizlik. Afyon'da 700 bin nüfusumuz var, 705 bin nüfusumuz var. 2013 yılı başı itibariyle bu 700 bin nüfusumuzdan 124 bin insanımız yeşil kartlı. Bu demek oluyor ki halkımızın 5'te biri sosyal güvenceden mahrum, yani işsiz güçsüz bir vaziyette. Tabii Sayın Bakanıma ben buradan bir kez daha sormak istiyorum, öğrenmek istiyorum. Yani tabelası kendinden büyük ağzı karadaki bal ormanının şu ana kadar ne kadar arı kovanı istifade etti, ne kadar bal üretildi çok merak ediyorum. Açıklarlarsa çok memnun olacağım. Saygı.